Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Saçlarım da uzun olduğunu düşünsene. <laughs> Kendiyle dalga geçen adam. <laughs> Hocam neredeyiz? Şimdi hemen şuraya gelelim. Şimdi ikinci bölüm, ikinci kısmın ikinci bölümündeyiz. Vücut dokunulmazlığına karşı suçlardan bahsedeceğim. Şu tablo üzerine gidecek olursak hayata karşı suçlar bitti. Aşağıda verilenlerden hangisi hayata karşı suçlardan biri değildir dediğinde bu 4 tanesi. Beşincisi de zaten bizim cevabımız olacak. Şimdi geldik vücut dokunulmazlığına karşı suçlar. Vücut dokunulmazlığına. Vücuduma dokunma. Bak hayatımı elimden almıyor adam. Ama vücuduma zarar verebiliyor. Nasıl zarar verecek? Kasten yaralamayla olabilir. Neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama olabilir. Burada bir durumda şey de ortaya çıkıyordu. Hayatını da alıyordu arkadaşlar elinden. Anlatacağım. Kasten yaralamanın ihmal davranışları zaten çok basit. Bununla bunu birleştireceğim. Burada yapması gereken bir fiili yapmayarak ölümüne sebebiyet vermiyor da yaralanmasına sebebiyet veriyor. Taksirle yaralama, yani kasten yaralamayı yapmıyor da taksirle yaralıyor. Hocam bu kadar basit mi? Bu kadar basit. Bu kadar basit. Devam. İnsan üzerinde deney. Burada biraz mesai harcayacağız. Organ ve doku ticareti, organ ve doku farkındalığını ortaya koymamız lazım. Burada da biraz detaylandıracağız. Sonra da nereye geçeceğiz hocam? İşkence ve eziyete. Arkadaş ben aylardır korkulu rüyam olan ceza özel bu kadar mı? Evet hocam bu kadar. Gözünde büyütme. Ben hep ne diyorum? Doğru kaynak, doğru yöntemle ilerlediğinde ne hakimlikte, ne HMGS'de, ne PAEM'de, ne BİSYO'da hiçbir eksik dersin kalmaz. Tamamen tüm bu mantıkla öğreneceksin, sınava gireceksin. Senin önüne gelen o soruların canını okuyacaksın. İstediğin nereyse o makama ulaşacaksın. Avukatlık stajını mı başlatmak istiyorsun? İçin gönlün rahat olsun. Tüm dersleri halledeceğiz bu şekilde. Tamam. Bu kadar set hazırlamışız. Bu sınav kazanılacak. Başka çaren yok. Bu sınavı kazanacaksın. Öyle yok efendim yan yattı çamura battı. Yok efendim şöyle oluyor. Böyle bir şey yok. Başlıyorum. Neredeyiz hocam? Vücut dokunulmazlığına. Vücuduma dokunma. Hayatımı zaten elimden almayacaksın ama vücuduma da dokunamazsın. Yani beni yaralayamazsın. Kalbimi yaralayabilirsin ama benim bedenimi yaralayamazsın. Tamam. Şimdi bu adam burada kalp yaralamıyor. Doğrudan bıçağı alıyor, saplıyor. Ne yapıyor hocam? Kasten yaralama suçunu oluşturuyor. Kasten yaralama suçunu. Kalbi yaralı değil, bedeni yaralı.
Beden yarası geçer de kalp yarası geçmiyor. Şimdi devam ediyorum. Kasten yaralamanın bir kişinin başkasının bir kimsenin vücuduna acı vererek veya da sağlığını ve algılama yeteneğini bozacak şekilde kasıtlı olarak zarar vermesi durumu 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalınır. Kasten yaralamanın fiilinin mağdur üzerinde basit tıbbi müdahale giderilebilecek durumdaysa arkadaşlar 4 ay. Burada ceza ne oldu? Şikayetine bağlı olarak, aman dikkat et arkadaşlar burada. Şikayetine bağlı olarak 4 aydan 1 yıla kadar adli para cezasıyla hapis cezası veya da adli para cezasıyla karşı karşıya kalır. Kadına karşı işlenmesi durumunda dikkat hocam. Ne zaman gelmiş bu ifade? Bunun bir altını çizelim. Ne zaman gelmiş bu ifade? Mayıs'ın 12'si 2022'de. Suçun kadına karşı işlenmiş olması durumunda cezanın alt sınırı 6 aydan az olamaz. Yani burada 4 aylık ifade 6 aydan az olamaz diyerek arkadaşlar ne yapıyor? Bunun nitelikli hal olduğunu kabul ediyorum diyor. Tamam. Peki devam ediyorum. Hocam buradaki işte hukuki unsur nedir? Bunlar artık sizde oturdu. Kasten yaralama suçun bireyin vücut bütünlüğünü ve sağlığına yönelik bir suçtur. Bu suçun hukuki konusu mağdurun vücut dokunulmazlığıdır. Kasten yaralamadaki maddi unsur fiilin mağdurun acı vermesi, mağdurun sağlığını ve algılama yeteneğini bozacak şekilde karşımıza çıkmasıdır. Vücudunda acı, ağrı ve fiziksel işlev kaybına yol açması durumudur. Manevi unsur arkadaşlar mağdura zarar vermek ve acı çektirmek amacıyla hareket edilmesidir. Yaralama bilerek ve isteyerek yapılmaktadır. Bilerek isteyerek yapılmış bir durum söz konusudur. Hukuka aykırılık kişinin rızası olmadan bedenine zarar verilmesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Kasten öldürmenin nitelikli halleri, kasten yaralamanın nitelikli halleri karşılaştırarak vermek babında verdim. Burada üst soy, alt soy, eş, boşandığı eş, kardeşe karşı yapılması nitelikli haldir. Beden ve ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bir kişiye karşı yapılması, kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kamu görevlisinin sahip olduğu nüfusu kötüye kullanmak suretiyle işlemesi, canavarca hisle işlemesi, silahla işlemesi, işlenmesi halinde şikayet aranmaksızın, hangisinde arkadaşlar? F bendinde şikayet aranmaksızın arkadaşlar ceza yarı oranından bir katına kadar ne yapılacaktır? Artacaktır. Aman dikkat et, yaralamanın silahla gerçekleştirilmesi nitelikli hal olarak karşımıza çıkmaktadır. Tamam. Bak burada silahla işlenme durumu arkadaşlar eklemedik. Çünkü burada nitelikli hal olarak düzenlenmiyor. Öldürmede silahla yapılması kasten öldürmede nitelikli hal olarak düzenlenmiyor. Ama kasten yaralamada silahla yapılması nitelikli hal olarak düzenlemektedir. Tamam. Aman ha aman buna dikkat et. Ama yangın, su baskını, tahrip, batırma, bombalama, nükleer, biyolojik ve kimyasal silahlar ağırlaştırıcı sebep. Normal silah ağırlaştırıcı sebep olarak karşıma çıkmıyor.
Peki devam ediyorum. Neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama. Neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama. Hocam burada fiilin neticesinde mağdurda ağır ve kalıcı bir etki bırakması durumudur. Yüzünde iz kaldı. Bitkisel hayata girdi. Veya da öldü. Veya da bir kırık var. Bu gibi durumlar. Yani ne var burada? Yaralamada yaralamanın üstüne çıktı. Kalıcı olmaya başladı. Ne demek istediğimi şimdi fıkralarına girelim. Birinci fıkra. Şimdi arkadaşlar suçun unsurları ve nitelikli halleri ağırlaştırılmış nitelikli haller. Kasten yaralama fiilinden sonucunda mağdurda ne ortaya çıkıyor? Kalıcı durumların oluşması cezayı ağırlaştırıcı ve cezayı bir kat arttırır. Hocam bir kat arttırdı. Nasıl bir durum? Duyusal ve organ işlevinde sürekli zayıflama. Gözde görme engeli, kulakta duyma, çenede işte konuşamama, konuşmada özürlülük durumu, efendime söyleyeyim gibi gibi uzuvlarda ne oluyor hocam? Duyusal ve organsal işlevini ne yapıyor hocam? Sürekli olarak zayıflatması, sürekli olarak konuşma zorluğu, kekeleyerek konuşmaya başlıyor. Tamam, peltekleşiyor veya da yüzde sabit iz. Zaten bu durumlar söz konusu olduğunda mahkeme, benim de böyle birkaç dosyam var. Mahkeme direkt adli tıba yönlendiriyor. Oradan alınan raporun ölçüsünde ağırlaştırıcı sebep ya 87 ağırlaştırıcı oluyor arkadaşlar. 87'ye göre hüküm kurmak istiyor. Diyor ki bir adli tıp raporunu görelim. Tamam. Yüzde sabit iz kalması. Bıçak atmış. İz kaldı hocam, iz. Mağdur hayatı boyunca o anı unutamayacak. Konuşma özürlülüğü, konuşma yetisini kaybetti veya da aksaklığına sebep oldu. Duyusal ve organ işlevlerini sürekli zayıfladı. Yaşamını tehlikeye atan bir yaralama durumu söz konusu oldu. Gebe kadına karşı işlenmesi durumu. Bak dikkat, burada bir ayrıma gideceğiz biraz sonra. Ne hocam burada var? Gebe kadına karşı işlenip çocuğunun erken doğmasına neden olması. Bak çocuk düşmedi. Erken doğumuna sebebiyet verdi. Tamam. Burada bir saldırı sonucunda mağdurun yüzünde kalıcı bir iz oluşmuşsa suç neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış kasten yaralama olarak değerlendirilir. Ceza bir kat arttırılıyor. Ceza neymiş hocam? Bir kat, nerede burada yaralama? Aha da burada. Ceza bir kat arttırılmış oluyor. Peki devam ediyorum. Daha ağırlaştırıcı nitelikli haller ortaya çıkıyor. Daha ağırlaştırıcı. Bak biraz önce gebe kadın çocuğunu doğurmuştu. Şimdi gebe kadının çocuğu düştü. Çocuğunu düşürdü. Ne oldu hocam? Yüzde kalıcı değişikliğe sebebiyet verdi.
Çenesi tamamen yamuldu. İşte ne diyelim, yüz felçine sebebiyet verdi. Yüzü felçliymiş gibi görünüyor. Konuşma ve üreme yeteneğinin kaybolması. Biraz önce konuşmasında ne vardı? Pelteklik yaşıyordu. Konuşma yetisinde zayıflama vardı. Burada ise konuşma ve üreme yeteneğini kaybediyor. Çok kötü değil mi? Hocam korkunç ya. Öldürmek gibi bir şey adamı, yani yaşarken öldürmek diyorlar ya. Vücut bulmuş hali. Konuşma ve üreme yeteneği. Çocuğu olmayacak. Neyse buraya bir şey söyleyeceğim de. Söyleyeceğim ya. Üreme yeteneğini kaybettiriyorsa onun da üreme yeteneği alınmalı. Ceza işte daha ağırlaştırıcı sebep 2 kat arttırılır falan olayından çıkacak. Çocuğum olmuyor mu? Senin de çocuğun olmayacak. Yani başka türlü şey olmaz böyle. Dindirmez. Tamam. Duyusal ve organ işlevlerini tamamen kaybetmesi. İyileşmesi mümkün olmayan hastalıklar ve bitkisel hayata girmesi. İşte bu durumda ne çıktı hocam karşımıza? Ceza 2 katı arttırılıyor. Kasten yaralama, vücut dokunulmazlığına karşı olan işlenmiş olan kasten yaralama 2 kat arttı. Peki devam ediyorum. Şimdi kasten yaralamanın kemik kırılması ve çıkığına neden olması halinde ceza yaralamanın mağdurun yaşamını etkileyecek etkileme derecesine göre yarısı kadar arttırılır. Bak bir kat arttırmayı gördük. 2 kat arttırmayı gördük. Şimdi de yarısı kadar. Neden dolayı hocam? Kırılması ve çıkıklığına neden olması durumunda. Saldırı sonucunda mağdurun kolunun kırılması ve bu durumda uzun süre tedavi gerektirmesi halinde ceza arttırılır. Ne kadar arttırılacak? Yarı oranında arttırılacak diyor. Kemik kırıklığı veya çıkıklığı durumu. Arkadaşlar böyle bir müvekkil geldiğinde mesela bir darp olayı olmuş. Yani kamera görüntüleri yoksa ciddi o durumu ispatlamak ciddi sıkıntı olabiliyor. Mesela adam gidiyor darp ediyor. Gördük yani bunlar çok dosya, bunlarla karşı karşıya kaldım. Yani gerçekten böyle diyorsun bazen arkadaş diyorsun nasıl bunu ispatlayacağız? Yani çıkamıyorsun. Komşulara gidiyorsun, şahit arıyorsun. Herkes şahit olmaktan kaçıyor. Ya diyor ben şahit olamam, yarın bir gün bu gelir bana da gelir. Beni yazdırmayın şahit. O da diyor, yazdırıyorsun. Diyor ki ben olayı görmedim, yanılmışlar. Ben orada yoktum. Olay tamamlanmıştı, ben gittim. Kamera kaydının olmazsa adamı dövüyor. Dövdükten bak çok böyle şeyler var. Adamı gidiyor darp ediyor, dövüyor, yaralıyor. Sonra da gidiyor diyor ki o bana saldırdı. Elini böyle duvarlara falan sürtmüş böyle. O bana saldırdı diyor. O da gidiyor adli tıp raporu alıyor. Darp edildiğine dair o da rapor alıyor. Sonra hem müşteki oluyor hem de şikayetçi oluyor vesaire vesaire işte. Hem mağdur oluyor hem müşteki oluyor vesaire. Yani iki taraflı. Bunu niye anlattım? Kemik kırıklığı, çıkıklığı durumunda arkadaşlar raporla mutlaka bunu tespit ettirin ve tutuklamasını da buradan sağlayabilirsiniz. Tamam. Bu durum önemli. Buna önem veriyorlar yani adamın kaburgası kırılmış.
Bir şey daha var da burada söylemeyeceğim. Şimdi devam ediyorum. Dersimize geçtik. Yaralama suçunun ölümle meydana gelmesi. Ceza genelde biz bunu ölümle meydana gelmiş şeklini anlattık. Dördüncü fıkra. Eğer kasten yaralama sonucunda mağdurun ölümü gerçekleşmesi durumunda ceza daha da ağırlaştırılır. Ölümüne neden olan yaralama yukarıdaki maddenin birinci fıkrası hallerinde 8 yıldan 12 yıla kadar, 3. fıkrası hallerinde 12 yıldan 18 yıla kadar ne oluyor arkadaşlar? Kişi hapis cezasıyla karşı karşıya kalmaktadır. Yani ben kişinin buna aslında çok somut bir örnek. Aha da burada vermişiz arkadaşlar. Çok somut bir örnek. Antalya'da bu olay yaşandı. Hatırlarsınız Twitter'da falan da çok döndü bu olay. Eşinin Instagram resimlerini paylaşmasını. Ya eşi adamın ikisi de çiçekçi, ikisi de esnaf. Eşi gülleri mi bir şeyleri çekmiş. O da almış o fotoğrafı almış kendi Instagram hesabında yayınlamış. Bunun üzerine adam sinirleniyor. Geliyor çocuğa yumruk atıyor. Genç çiçekçiye yumruk atıyor. Yumruk atmasıyla birlikte adam önce bir bitkisel hayata giriyor. Arkasından da arkadaşlar ölüyor. Şimdi burada öldürmeyi nasıl gerçekleştirildi? Amaç burada yumruk atarak, dayak atarak darp etmekti. Zaten adam sonrasında müdahale etmeye çalışıyor. Su içirtmeye çalışıyor. Bir şey olmadı diyor vesaire. Ama çocuk ölüyor. Burada yaralama sonucunda ölüm meydana gelmesi durumu neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama olarak karşımıza çıkıyor. Tamam. Neticesi sebebiyle en baba örnektir hocam. Akıllarınızda kalsın. Ya işte yok efendim kasten öldürme dediler, taksirle öldürme dediler. Twitter'da herkes avukat zaten. Herkes hukuk biliyor zaten. Hayır hocam, burada neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama karşımıza çıktı. Yani ölen için de durum sıkıntılı. Gerçekten yumruk attın ve kişi öldü. Ya bu durum senin için de büyük bir problem. Yani artık hayatın bitti. Ciddi manada karardı. Peki devam ediyorum. Kasten yaralamanın ihmali davranışla işlenmesi, yapmama davranışı neticesinde kişinin yaralanması durumudur. Öldürmeyi çok detaylı anlattık. Burada bunu bilmen yeterlidir. Yapması gereken bir yükümlülük var. Hemşirenin, hasta bakıcının, annenin bir yükümlülüğü söz konusu. Kanundan kaynaklanan bir yükümlülük olabilir. Sözleşmeden kaynaklanan bir yükümlülük olabilir. Ama bunu yapmayarak kişinin ölümüne sebebiyet vermiyor da yaralanmasına sebebiyet veriyor. Şimdi geldik arkadaşlar taksirle yaralama. Yine burada arkadaşlar bilerek isteyerek yapılmış bir hareket ama neticesi istenmiyor. Neticesi öngörülebilirdi ama öngörmüyor. Burada kişi taksirle öldürmede neydi hocam? Trafik kazasında ölüyordu. İşte sirkte bıçağı atıyordu, kişiyi öldürüyordu. Biz buna diyorduk ki taksirle öldürme. Burada ise taksirle öldürme gerçekleşmiyor. Burada ise arkadaşlar yaralama gerçekleşiyor.
Aşırı hız yapıyorum, birine çarpıyorum, ayağı kırılıyor, yaralanıyor. Taksirle yaralama. Veya da işte sirkte bıçağı atıyorum arkadaşlar. Kişinin kolundan yaralanıyor. Yüzünde iz kalıyor. İşte bunlar da ağırlaştırıcı sebeplere gidiyor. Nedir hocam? Bakalım. Taksirle yaralama. Taksirle yaralama. Fiilin, mağdurun duyu ve organlarının birinin işlevinin sürekli zayıflaması. Bak kaybetmiyor, zayıflıyor. Kemik kırılması, konuşmada sürekli zorluğu, yüzünde sabit iz, yaşamın tehlikeye sokan bir durum. Gebe bir kadının vaktinden önce doğurması durumunda birinci fıkraya göre ceza yarısı oranında arttırılıyor. Peki devam ediyorum. Taksirle yaralama fiilin mağdurun iyileşmesi olanağı bulunmayan bir hastalığı veya bitkisel bir hayata girmesi, duyu organlarında birinin işlevini tamamen yitirmesi, konuşma ve çocuk yapma yetisinin, üreme yetisinin tamamen kaybolması, yüzünde sürekli değişikliğe sebep olması, bir kadının çocuğunu doğurması değil çocuğunu düşürmesi durumunda bir katı oranında ne oluyor arkadaşlar? Arttırılıyor. Bu oranlar, bu arttırma oranları o kadar önemli değil ama akılda kalıcı olsun diye söylüyorum. Kasten yaralamada burada bir katı arttırılıyor. Burada iki katı arttırılıyordu. Hemen şurada da göstermek istiyorum. Bir dakika. Aha geldik. Aha burada. Burada arkadaşlar bir katı oranında arttırılıyordu. Taksirle de yarı oranında. Burada ise iki katı oranında arttırılıyordu. Burada da bir katı oranında arttırılıyor. İlginç bir detaydır. Gözümüzden kaçmasın diye vurgulamak istedim. Şimdi fiilin birden fazla kişinin yaralanmasına neden olması halinde ceza 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezasına hükmedilir diyoruz. Şimdi arkadaşlar insan üzerinde deneye gelmeden önce ÖSYM sever kutusu var. ÖSYM gerçekten bu kutuları seviyor arkadaşlar. Neymiş ÖSYM'nin sevdiği şey? Taksirle yaralama suçunun soruşturulması ve kovuşturulması neye bağlı hocam? Şikayete bağlıdır. Taksirle yaralama. Ancak birinci fıkra kapsamına giren yaralamalar hariç taksirle başkasının vücuduna acı veren ve sağlığını ya da algılama yeteneğinin bozulmasına neden olan kişi suçun bilinçli taksirle işlenmesi halinde şikayet şartı aranmamaktadır. Şimdi burada taksirle yaralama suçunun silah kullanımına özel bir ağırlaştırıcı sebep olarak düzenlenmediğini bilmen inanılmaz önemli. Yani silah taksirle yaralamada özel bir ağırlaştırıcı sebep olarak karşımıza çıkmıyor. Şimdi şurada göstermek istiyorum, daha iyi olacaktır. Bakın arkadaşlar, kasten yaralama. Buradayız değil mi? Hocam şurada rengi kırmızıya aldım. Bak herkes burada. Kasten yaralama, kasten yaralama silahla işlenmesi ağırlaştırıcı bir sebep.
Ağırlaştırıcı bir sebep. Ama taksirle yaralamada silahın kullanımı özel bir ağırlaştırıcı sebep olarak karşımıza çıkmıyor. ÖSYM de bunu sever. Aman ha aman buraya yıldızları yapıştır. Tamam. Şimdi geldik insan üzerinde deney arkadaşlar. Burada biraz konuşacağız. Organ ve doku ticareti, bunun üzerine konuşacağız. Sonra soru çözümü yapacağız. Aslında anlatsam 30 dakikaya kadar gider. Konuyu da burada tamamlamış olurum ama videonun uzamasını istemiyorum. Küçük bir ara. Bence kahveyi de hak ettik. Şöyle bir ekrandan çıkayım. Ben bir çay alacağım. Sen bir kahveye hak ettin. Ben tamamlasam hak ederdim. Tamamladıktan sonra hak edeceğim. Ben çayımı alıp geliyorum. Sen de hemen kahveni hazırla. Gel, devam ediyoruz. Gece 12.01 de olsa şu videoyu şurayı tamamla. Tamam. Burayı tamamladığında bir bölümü daha bitirmiş olacaksın. Kendine iyi bak. Hoşça ol. Hoşça kal.